Kaç dakikam kaldı?
Duymaya hazır mısınız?
Evet.
on yedi.
Allah işte bu.
Sulara değin akmasın, her yanımı yıkmasın. Haydi banyoya girek, aman orası kalmasın. Kalk.
Ama orayı da silmemiz lazım.
Kız sileriz, söz Ben sileceğim orayı, hadi.
Tamam. Tamam, yoksa puanım gider. Oo.
Edirne'den Kars'a, dünyadan Mars'a temizliyoruz. Hoppa. Hadi kız, süren geçiyor. kız.
Tamam Tamam, bunları çıkartalım haydi.
Banyoda ne yapar? Çok çabuk çıkar. Telaşlı yapar. Eminim çok az vakti kalmıştır. Onu da göreceğiz.
Bu fasulye yedi buçuk lira. Bu fasulye yedi buçuk lira. Hem kaynasın hem oynasın. Hem kaynasın hem oynasın. Yandan Halimem yandan.
Oh! Bize ne yaptı?
Oh! Geldi yine köyün delisi.
Aa! Ama bunlar yedi kafayı.
Kaynanası görse diyecek ki benim damat ne iş yapıyor?
Allah belanı ver.
Vermediler güzel gözlüm seni bana. Çok gördüler, çok gördüler. Abi kaynana da, kaynana kazan karası, görümce Allah belası. Damat beyi sorarsan yaş pastanın ortası. Yumurtanın sarısı yere düştü yarısı. Kaynanan verem olmuş görümce medarısı. La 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 la.
Size de şak şak lazım vallahi Kadir.
Biz şey, şeyi seviyoruz, şak şaklı iş yapmayı çok seviyoruz.
Bir keşanlı aç da dinleyeyim be ya.
Keşanlı ne kız?
Evet, keşanlı.
Kız on yedi dakikan kaldı daha iki tuvaletin.
Ne yapayım be, biter be sen o.
Anam ben böyle rahat kadın gör, kız görmedim yemin ediyorum.
Biter be, boş versene.
Dünya yansa bir harman otu yanmıyor.
Oh, paralar gitti zaten boşasın.
Ne parası gitti kız?
Evet, yirmi dört sene çalıştık, para gitti.
Sanki şeyden Lazi'ye bağışlamış, yedin parayı.
E ne yapayım ya?
Ha, dünyada diyor ki parayı havaya verdi.
Arkadaşlarım sağ olsun.
Arkadaşlarına mı yedirdi?
Kopuyoruz ve ne yapacağız?
Gözün kör olmasın, hep sen niye ödüyorsun?
Abi Nişantaşı'ndan düşmüyoruz zaten. Oh!
Bir de Nişantaşı.
Feriköy Nişantaşı.
Gözünüz kör olmasın sizin.
Evet.
Nişantaşı'ndan aşağı da gelmiyorlar.
Hadi Deniz Hanım, eller havaya.
Kız bırak şuna göbek atmayı.
Tamam bitti be, sen çık da bakayım şu tuvalete gireyim ben hemen hadi.
E al gir, lavaboyu tam yapamadım ki.
Tamam ben o zaman buraya gireyim. Ye Elleme oraya kirletti, Allah belanı vermesin seni.
Nasıl bir duygu tek başına oynayan? Vaktim olsa oynayacağım da vaktim yok. Kaç dakikamız kaldı?
on dakika. Deniz Hanım, ne o haliniz öyle? Makyajınız da akmış.
Abi ne yapayım ben, bu temizlik yaparım ben, ne yapayım lan ben be?
Güya bir de başkasının tuvaletini temizlemekten tiksiniyormuşsunuz.
Para var, para, sıkıntı yok.
Beklediğim yerleri güzel temizlerse eğer güzel yorum yapacağım ben. Oralarda eğer e, yarım kalan işler olursa sert eleştireceğimi görecek zaten ama modunun düşeceğini düşünüyorum ben.
Deniz Hanım Alaturka ile uğraşıp duruyor da Kadir, sadece klozeti temizlemesi gerekiyordu.
Bak görüyorsun, bana söylenmedi.
Ama siz de hiç sormadınız ki Deniz Hanım. Bir türlü de ayrılamadınız şu Alaturka'nın başından.
Kız, kız daha hala yıkıyor, bırak orayı.
Bitti bitti.
Ne yapacağız şimdi, orayı mı sayacağız?
Evet.
Emriniz olur Deniz Hanım.
Hanımefendi öyle bak orayı <laughs> evet diyor.
Tabii Alaturka kolay geldi.
Az bana da ver.
Tamam bitti.
Nesi bitti? Baksanıza şu banyonun haline.
Vallahi ondan rahatı mezarda zaten.
Bakalım aynadaki halinizi görünce de bu kadar rahat olabilecek misiniz?
Aa, ne olmuş? Kadir, neden söylemezsin bana bunu?
Kız süre geçiyor, ben onu mu düşüneyim?
Deniz Hanım şu fayansları şöyle bir güzel yıkayın. Üstten üstten tutun.
Kız!
Aa! Kadir Bey!
Sen var ya!
Ne yapıyorsun sen, orada mıydın ya?
Kız ben de diyorum ki bu beni oraya niye gönderiyor?
O yaptı Kadir, ben yapmadım.
Hayır, onlar söyledi Kadir Bey, size ben yapar mıyım?
Ben hiç su şakası yapar mıyım?
Eğer su tut, Allah belamı versin.
Temiz kalmayan yerler olduğunu düşünüyorum ben. Ya bence kendini göstermek için gelmiş.
Kıza dibindeki su gider mi klozetin? Dirsek o.
Ha tamam.
O giderse koku yapar. Kız sen hiç klozet görmedin mi?
Ya. Abi ben kilozu da hayatımda ilk defa temizlemişim.
Sen doğru... Me, Deniz hayatında ilk defa tuvalet temizliyor.
Evet vallahi ilk defa temizliyorum.
Gerçekten mi?
Evet. Anam beni hiç temizletmez.
Peki o eldivenleri ben alsam onu klozete sürdüm.
Bitti. Ha?
Heh.
Tamam. Benim evde kilozut var da anam anam temizliyor be.
Hiç mi temizlemediniz?
Ben ilk defa temizledim vallahi billahi.
Nasıl bir duyguydu peki?
Çok güzel bir duygu.
Herkese tavsiye ediyor musun?
Kesinlikle abi, temiz, hijyen. Bir bayanda hijyen lazım.
Abi hijyen mi?
Trakyaları helleri söylemiyor. Ben ne yapayım?
Hijyen.
Evet, hijyen.
Evet, en ben severim hijyen teyzemin kızının adı Tijen, hadi.
Şimdi ben bu
Of Kadir, of.
böyle yapayım.
Çabuk. Ne kadar kaldı?
Son yirmi saniye Kadir'ciğim.
Tamam.
Kız şurada delik var. Niye bir daha oraya çekiyorsun?
Deniz Hanım.
Burada deliği açtım. Neyse at tuvalete.
Ha?
Son on saniye. Süreniz bitiyor.
Tamam, çıkın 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 çıkın.
Basma ayaklarınla. Bak hep çamur yapıyorsun.
Çıkın.
Suyu onu getir, bu kapıyı ben yıkayayım. Kapıyı yıkacağım.
Son beş, dört, üç, iki, bir. Maalesef bitti Deniz Hanım.
Bitti mi? Çok yoruldum.
Bundan iyisi Şam'da kaysın.
Şam'da kaysa. Dört saat yeter bu kadar. Dört saatlik bende bu kadar.
Kızı görüyorsunuz.
Çok yoruldum.
Deniz geldi, çöl gidiyor şu anda.
Evet.
Çölün kızı suyunu bile çekti.
Sıkıntı yok. Na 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 na. Oh oh oh.
Ölse üstüne toprak atarlarken oynayacak.
Ah. Sıkıntı yok. Aman Allah, ben kopmam. Ben enerjim hiçbir zaman bitmez. Tamam, biraz yorulmuş olabilirim.
Maşallah. Naz Allah nazarlardan saklasın.
Allah. Ama ailemi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum.
Hepsine kucak dolusu sevgiler ama tabii ki bu eldivenle değil ona.
Evet.
<laughs> Öldürecek bu kız. O elini suyu gene yüzüme geldi.
Vallahi. Ay, saçlarını yıka, tamam mı?
Seni Allah kahretmesin.
Gidiyor muyuz?
Gidiyoruz artık. Gidelim değil mi? Gidelim.
Hmm.
Ruh sağlığımız için gidelim. Gel gidelim. Bir ma.
Ama oynayarak gidelim.
Hadi. Öyle şey yolları dar, dar.
Şey yolları dar, dar. Bana bakmaz benim yarim yar.
Bana bakma benim yarım var. Temizlik benim işim de finalde.